So indeed, uh, it is uh, back on uh, two.
We love Turkey.
İlk gün itibariyle yüz kırk üç kilometrelik etabı geçmiştik. Alanya'dan Alanya'ya doğru giderken ikinci günde Alanya-Antalya etabında yüz elli kilometrelik yol kat ettiler sporcularımız. Üçüncü etapta dün Kraliçe etabını geçtik. Ee, yurt dışında özellikle de Türkiye'nin Alp'teyzi olarak tabir edilen çok keyifli bir tırmanış etabı vardı. Üçüncü günde yüz elli üç buçuk kilometre sonunda kazananlar belli olmuştu. Ve bugün de Göcek Marmaris etabında yüz kırk yedi kilometrenin ardından kazananlar belli oldu. kırk dokuzuncu Cumhurbaşkanlığı aynı zamanda yarışın da anlamının ötesinde Türkiye güzelliklerini de başından sonuna kadar yansıttığından dolayı Alanya'dan başlayarak İstanbul'a sekiz etap boyunca e, muhteşem manzaraları da beş kıtada birçok ülkede yaklaşık bir milyar kişinin evlerine girme başarısı da gösteriyor yapılan uluslararası yayınlarla birlikte. Evet, artık sporcularımız da hazır. Bizler de madalya törenine geçebiliriz ve günün kazananlarını üçüncü sıradan başlıyoruz. Günün bronz madalyasının sahibi
In third position, terza posizione quindi per
Blanco Pro Cycling Team Morena Hofland geliyor alkışlarınızla Blanco takımından ve madalyasını takmak üzere de Marmaris Belediye Başkanı Sayın Ali Acar'ı podyuma davet ediyorum. Evet, Blanco Pro Cycling takımı yaşanan kazanın ardından iki sporcusunu e, burada yoklar, Theo Bos ve Mike Renshaw, ancak onlar altı kişi olarak çok iyi bir mücadele ettiler. Alkışlarınız Moreno Hofland'a geliyor.
In seconda posizione
Argos Shimano'dan Arnat geliyor.
Nikias
Alkışlarınızla Argos Shimano'da bugün yine podyum görme başarısı elde ediyor ve madalyasını takdim etmek üzere Marmaris Kaymakamı Sayın Ali Galip Saral'ı podyuma davet ediyoruz. Ve günün kazananı geliyor, altın madalya sahibi, tura dördüncü kez katılıyor. Kariyerinde bugün itibariyle yüz ikinci zaferine imza attı. Türkiye'de de bu sekizinci zaferi oldu. Alman sprinter.
In first position, in prima posizione,
Lotto Belisol, Andre Greipel. Alkışlarınızla Andre Greipel podyuma geliyor. Altın madalyasını almak üzere, madalyayı takdim etmek üzere Muğla Vali Yardımcısı Sayın Doktor Mestan Yayman'ı davet ediyoruz. Andre Greipel tura çok alışık isimlerden biri. Biliyoruz ki siz de ona çok aşinasınız. Alkışlar günün yıldızlarına, bronz, gümüş ve altın madalya sahiplerine geliyor. Gerçekten çok keyifli bir yarıştı. Üç sporcuyu da alkışlıyoruz. Moreno Hofland, Nikias Arndt ve Andre Greipel günün kazananları oluyor. Marmaris.
So this is the big applause for the podium. L'applauso quindi per il podio. Andre Greipel che vince per l'ottava volta in terra turca. Green jersey, maglia verde quindi,
Lotto Belisol, Andre Greipel geliyor bir kere daha.
Right, right. Want to go in hotel?
Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürü Sayın Bekir Çeker'i davet ediyoruz. Yeşil formayı giydirmek üzere. Alkışlar Andre Greipel'e geliyor. Hem altın madalya hem yeşil forma Andre Greipel için. Ve şimdi de dağların kralının belirlendiği en iyi tırmanışçı prim kapılarında puan toplayanın giyeceği kırmızı mayoyu anons etmeye geldi. Andre Greipel'e teşekkür ediyoruz. Red Jersey.
Quindi
Torku Şekerspor, Serhii Grechin geliyor alkışlarınızla Torku'dan.
Torku, gerçekten de Torku Şekerspor bu sene çok büyük başarıları imza attı. Her gün iki kişiyle podyum görme başarısı elde ettiler. Ve mayayı giydirmek üzere de Muğla Emniyet Müdürü Sayın Ahmet Akbal'ı kürsüye davet ediyoruz. Mustafa Sayar, Ahmet Örken, David De La Fuente, Miraç Kal, Saray Greçin, Nazım Bakırcı'dan oluşan takımın bir üyesi. Saray Greçin de Torku Şeker üç gündür iki sporcuyla podyum görme başarısını elde etmişlerdi. Gerçekten bugün de özellikle kaçışlarda ön plana çıkan isimleri gördük. Gerek Mustafa Sayar, gerek Miraç Kal önde yer almak için çok iyi mücadele ettiler. Umut ediyoruz ki turun geri kalan kısmında da aynı başarıyı göstermeye devam ederler. Alkışlar Saray Greçin için, alkışlar Torku Şekerspor'a. Ve şimdi de Türkiye güzelliklerine vurgu yapılarak aynı zamanda tarihi ve doğal zenginliklerin ekrana taşındığı prim kapılarımız var. Bu prim kapılarını ilk sırada geçip puanları toplayan ismi açıklayacağız. Yani beyaz mayonun sahibi gelecek şimdi. Thank you so much, sir.
Jersey, maglia bianca quindi.
Katusha Mihail Ignatiev geliyor alkışlarınızla.
Mikhail Ignatiev.
Çok önemli bir sporcu o da. Çok güzel bir başarı imza atmış oldu ve mayosunu giydirmek üzere de Türkiye Bisiklet Federasyonu Genel Sekreteri Sayın Bekir Gezer'i sahneye davet ediyoruz. Mihail Ignatiev bugün gerçekten çok iyi çalıştı. Pedallara çok iyi bastı. Ve böylece Katusha da bugün podyum gören takımlar arasına girmiş oldu Mihail Ignatiev ile birlikte. Alkışlarınız Mihail Ignatiev için, alkışlarınız Türkiye Güzellikleri forması Katusha için. Andre Greipel'in zaferi, Nikias Arnad'ın Argos Shimano'dan ikinciliği, Moreno Hofland'ın üçüncülüğüyle sonuçlandı bugünkü etap. Turkuaz Mayo Natnael Berhane'de, Yeşil Mayo Lotto Belisol'dan Andre Greipel'e.